Kıymetli ve değerli cemaat, Allah'ın bahtiyar kulları, Rabbimize hamd ederiz ki tekrar bizleri ömür verdi de bu cuma namazına daha kavuşmamızı, bir cuma için daha buraya toplanmamızı bizlere nasip eyledi elhamdülillah. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi bu yollarda cami, cemaat, medrese, tekke, ilim, irfan yolunda daim eylesin. Rabbimize ne kadar hamd etsek gerçekten azdır ki böyle bir zamanda, ahir zaman dediğimiz şu zamanda namaz ehli olmak, zikir ehli olmak, Kur'an ehli olmak, ibadat-ı taat ehli olmak, iman sahibi olmak çok büyük nimetler. Büyük nimetler. Rabbimize nihayetsiz hamdolsun. Bizleri namaz ehli eyledi, iman ehli eyledi en başta. Kur'an ehli eyledi. Neler duyuyoruz, neler görüyoruz, nelere şahit oluyoruz ki Allah'a hamd etmekten, şükretmekten başka yolumuz, çaremiz yok yani. Nihayetsiz hamdolsun ki işte bugün cumadır, Allah'ın emri cuma namazı farzdır diyerek erkenden camiye koşmak, bunu düşünmek, bunu tefekkür etmek ve bunun için de mücadele vermek büyük bir nimet. Rabbim inşallah son nefesimize kadar bizleri bu hal üzere daim eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Rabbimiz öyle buyuruyor. Sadakallahu azim. Bir fırka cennete gidecek ve bir fırka da cehenneme gidecek. Üçüncüsü yok. Ya cennet akıbetimiz ya cehennem olacak akıbetimiz. Eğer iman yolunda, Kur'an yolunda, ibadat-ı taat yolunda Allah'a şükreden, ona hamd eden bir kul olur, son nefesimize kadar böyle daim eder de ruhlarımızı böyle teslim edersek, Allah'ın izni keremiyle ki Allah'ın vaadi böyle kullara çünkü Mevla buyuruyor ki cennetime koyacağım, razıyım buyuruyor. Rabbim bizi o razı olduklarından eylesin. Ama Allah tanımaz, kitap tanımaz, ezan duymaz, vatan bilmez, memleket bilmez, din, iman, Kur'an bu taraflarda hiç bezi olmaz. Dümdüz odun gibi eğer yaşar isek Allah muhafaza, Allah onlara da vaat ediyor. Estaizu billah, bismillah. Mevla buyuruyor. Ve lekad zera'na li cehenneme kesîran minel cinni vel ins. Cehennemi andolsun ki cehennemi insan ve cinlerle dolduracağım Allah buyuruyor. Onların çoklarıyla dolduracağım. Peki onlar nasıl?
Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri var ama anlamıyorlar. Ve lehum a'yunun la yubsirune biha. Onların gözleri var ama görmüyorlar. Ya piri atlasa görüyorlar. Ama o hakiki gözleri var ya, hakikat kalp gözleri var ya, işte o kapalı, o mühürlenmiş. Görmüyorlar, hakkı göremiyorlar. Muhammed Mustafa'nın kainatın efendisi olduğunu, Allah'ın Resulü, elçisi, Habibi olduğunu göremiyorlar. Ebu Cehil göremedi işte. Bugün de var böyle insanlar. Hani o gün Ebu Cehil vardı, bugünün de Ebu Cehilleri var. Bu bitmeyecek. Ne zamana kadar bitmeyecek? Ya kıyamete kadar bitmeyecek. Bu böyle devran edecek yani. Burada mesele sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum. Mesele bundan ibaret. Sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum. Mesele bu. Bak görmüyor. Neyi görmüyor? Kur'an'ın hak bir kelam olduğunu görmüyor. Şu kainata bomboş bakıyor. Onu halk eden, o sivrisineği yaratmaya bile kadir olamayan bütün insanlık toplansa güç getiremeyecek o sivrisineği, o dağları, taşları, ayı, güneşi, yıldızları, şu gezegeni, mahlukatı, şu alemi, alemi tekviniyeyi var eden bir zat olduğunu, onu göremiyor. Ve lehum âzânun lâ yesma'ûne bihâ. Kulakları da var ama hakkı işitmiyor. Ya her şeyi duyuyor belki. Sabahtan akşama kadar müzik dinliyor. Her şeyi duyuyor. Ama hakkı, hakikati duyamıyor. Sağır olmuş, kulağı tıkanmış. Allah mühür vurmuş. Estaizu billah, bismillah. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve. Bak, Allah onların kalplerine mühür vurdu. Kulaklarına, gözlerine Allah perde indirdi, mühür vurdu. Daha duyar mı? Daha duymaz. Nasıl duyacak? Onun için Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bizi duyanlardan eyledi. Bizi görenlerden eyledi. Şu cuma günü camiye koşanlardan eyledi bizi. Ne kadar hamd etsek emin olun azdır. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Ya Rabbi, dua ediyoruz Ya Rabbi. Bizleri, çoluk çocuğumuzu, aile efradımızı, sevdiklerimizi Kuran yolundan, cami yolundan, medrese yolundan, ilim yolundan, irfan yolundan ayırma ya Rabbi. Son nefesimize kadar daim eyle. Canımızı bu yollarda al ya Rabbi.
Sana asi olmaktan, sana isyan etmekten, dinsiz, imansız olmaktan, seni tanımamazlıktan gelmekten, tanımamaktan, Ya Rabbi, peygamberine düşman olmaktan, dostlarını inkar etmekten, düşman olmaktan, ezana düşman olmaktan, Ya Rabbi bizi de, çoluk çocuğumuzu da, sevdiklerimizi de muhafaza eyle. Çünkü zor zamandayız. Çok zor zamandayız. Bakın, gençlik bağımlılık mücadelesinde. Ne bağımlılığı? Uyuşturucu. Bak. 10, 11, 12 yaşlarına indi uyuşturucu. Hap kullanmak. Allah muhafaza. İnternet bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı. Onsuz duramıyor artık. Ya artık bakın biz bir takım hani Rabbim bizi başta yani layık eylesin, tamam mı? Bir şeyler okuduk elhamdülillah. Millet bize hocam diyor, yanımıza geliyor, arıyor, dert anlatıyor, sıkıntısını anlatıyor. Ailevi meselelere bu zamanda baktığımız zamanda, ailevi sıkıntılara baktığımız zamanda telefon var ya, en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Telefon. Telefon. Adam diyor ki ya diyor akşam yorgun argın diyor eve gidiyoruz diyor, telefon elinden düşmüyor. 50 tane grup kurmuşlar diyor. Tamam mı? Onlara mesaj mı yetişir? Onlara laf mı yetişir şimdi? He? 50 tane grup, her birinde 10 tane, 20 tane, 30 tane arkadaş olsa, he, onların mesajına cevap mı verilir? He? Adam diyor hocam diyor. Bu ne diyor ya? Kadın herkese diyor telefon elinden düşmüyor diyor, ne yaptığı belli değil diyor. Bak sıkıntıya bak. Yani kısacası %90'ı telefon, İnternet. Al sana şimdi biz bunu konuştuğumuz zaman da ya ben de telefon kullanıyorum arkadaş. Kullanacağız. Bak teknoloji düşmanı değiliz. Bunu anlattığımız zaman da bazıları diyor ki hoca diyor siz gericiydiniz zaten diyor, hala öyle devam ediyorsunuz. Ya ben böyle gericiliğe kurban olayım. Tamam mı? Ol da benim gibi gerici ol. Tamam mı? Senin gibi ilerici olmaktansa böyle gerici olmaya ben razıyım. Teknoloji düşmanı değiliz ya. Ne demek telefon olacak, internet olacak. Bunlar ayrı bir şey. Ama sen telefonun bütün şeytanlıklarını kullanıyorsun. Her türlü şeytani iş onda var. İki tane içinde rahmani şey var diye.
Ne diyelim? Ne yapalım? Yol mu verelim? Olmaz. Bu bir bağımlılık. Aynı esrar gibi, eroin gibi, uyuşturucu gibi, hap gibi neyse bu da bir bağımlılık. Adam, affedersiniz, affınıza sığınarak söylüyorum, tuvalete telefonla giriyor. O olmadan bir yere gideceği zaman, yola çıkacağı zaman telefon. Bak onu unutmuyor bir tek. Her şeyi unutuyor, onu unutmuyor. Bak bağımlılık işte. Gelin şöyle bir şey yapalım hep beraber. Başta kendi nefsimizi anlatıyoruz ha bunları. Diyelim ki ya haftanın bir günü iki günü diyelim ki herkes akşam şu saatten yarın sabaha kadar telefon ele alınmayacak. Bitti bu kadar. Hadi. Kaç gün sürecek? Bu abdest kaç saat sürecek bakalım? Ne kadar tutacak? Bu kadar bağımlılık oldu. Televizyon zaten ayrı bir dert. He? Artık televizyonun yanında sanki böyle zemzemle yıkanmış gibi mübarek kaldı yani. Bak görüyor musun? Böyle bir zamandayız. Bu zamanda bu kadar fitnenin kol gezdiği şu zamanda ne yapacağız muhteremler? Bu evlatlarımızı ne yapacağız? Bu gençleri ne yapacağız? Bakın filmler, diziler. Bakın ben seyretmiyorum ha, benim evimde televizyon yok. Benim evimde televizyon yok. Bunu bana sen anlatıyorsun. Öteki anlatıyor, beriki anlatıyor, millet geliyor anlatıyor. He, o onun kızını kaçırdı, o onun karısını götürdü. O bilmem ne yaptı, şu şöyle yaptı. Kadın hakları, kadın hakları diyorlar. Bütün dizilerde en kötü işler onların elinde. Bütün filmlerde hakeza aynı şekilde. Kullanılan bir meta halinde. Hani kadına değer, hani kadına saygı? Bak hepsi hikaye. Bunların, bu süslü lafların hepsi, tamam mı? Aileyi yok etmek için, İslam'ı yok etmek için, Müslümanların Avrupa'da bu yok. Avrupa'da aile kavramı diye bir mefhum yok. Ben gittim oraları da gördüm. Avrupa'da böyle bir mefhum yok. Aile kavramı alemi İslam'da var. Hanım, koca, aile, evlat, yuva, bu ilişki İslam'da var. Aileyi koparttığın zaman, yuvayı yıktığın zaman memleket yıkıldı. Toplum, millet bununla oluşuyor. Sen bunu temeline kibriti çaktığın zaman bitti. Koca orman yandı gitti, kül oldu. Bak millet gitti, devlet gitti, her şey bitti demektir. Ya bu oyunları görelim. Allah rızası için bu oyunları görelim. Dizileriyle, filmleriyle, oyunlarıyla, oynaşlarıyla.
İçki. Allah içki içen bütün kardeşlerimizi, uyuşturucu kullanan bütün kardeşlerimizi kurtarsın. Bakın kardeşlerimiz diyorum. Tamam mı? Biz onlarla da muhatap oluyoruz. Onların da yanına gidiyoruz emri bil maruf niyetiyle. Bunun gibi bir sürü arkadaşlarımız var. Analar babalar yalvarıyorlar, diyorlar hocam Allah rızası için kurtar. Ya ne yapalım, ne yapalım? Ya bu bizim derdimiz, sıkıntımız. Ama bugün sosyal medyada baktığın zaman da o uyuşturucu kullananları, ne bileyim o alkol kullananları, tamam mı, o huzur alemindelermiş gibi, son derece lüks bir hayat yaşıyormuş gibi gösteriyorlar. Genç delikanlı da ne yapsın? Altında son model araba, o son model telefon, şu bu falan hayat. O diyor, o da ona özeniyor. Özeniyor işte, onu çekiyor. Ama perdenin öbür tarafında oyun olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bir yerde imamlık yapıyordum, ismini vermeyeceğim. Allah rahmet eylesin gani gani, vefat etti abimiz. Tam camimin karşısında oturuyordu. Ya sabah namazına, ezana giderken ben onu yolun ortasından ben kaldırıyordum. Her akşam alkol kullanıyordu. Bakın tövbe etti. Namaza başladı. Ya koluna giriyordum, ben kaldırıyordum, onu yatağına götürüyordum. Ailesi dağılmıştı zaten. Aile mi dayanır? Alkol kullandığın zaman, kumar oynadığın zaman, uyuşturucu peşine koştuğun zaman da alkol mü dayanır? Bir tane abimiz aynen şu ifadeyi kullanıyor. Hocam diyor, Allah rızası için diyor yardım et diyor. Ne yapabiliriz? Elimizden bir şey gelmiyor. Dua. Mümkünse nasihat edelim. Yanımıza alalım, nasihat edelim. Sohbete götürelim. Bunun başka reçetesi var mı? Tıbbi tedavileri varsa onu yapın. İşte ne bileyim yani. Hocam diyor artık diyor oğlu uyuşturucuya alışmış. Evde diyor her şeyi sattı diyor. Bak evde diyor her şeyi sattı. Annesinin çantasını artık kaçırmaya başladı. Artık para vermediğimiz zaman bıçak sallamaya, agresifleşmeye başladı. Evde hanımı diyor artık yalnız bırakamayacak hale geldik diyor. Dua istiyor yani. Hani biz ne anlarız ondan? Dua istiyor bak. Yani bunları niye söylüyorum biliyor musunuz muhteremler? Böyle bu tarafa doğru gidiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Allah muhafaza eylesin. Yani bu televizyon, bu internet, sosyal medya bağımlılığı gençlerimizi, ailemizi, yuvalarımızı perişan, tarumar ediyor.
Bunun önüne geçmemiz lazım. Biz hoca olarak, bir şeyler anlatan kimseler olarak bunları söylemek bizim vazifelerimiz. Tamam mı? Hoca efendi geçer, namazını kıldırır, memurdur, maaşını alır, oturur aşağıya. Bunu yapmasını da bilir. Ama mesele bu değil. Herkes vazifesini yapacak. Öğretmen vazifesini yapacak, okulunda gençlere sahip çıkacak. Ne bileyim, doktor vazifesini yapacak, hastalarına sahip çıkacak. Hepimiz yani hoca, imam, hepimiz işimizi yapacağız. Başka türlü de bu iş düzelmesi mümkün değil. Başka da mümkün değil yani. Huzur İslam'da diyoruz ama alem İslam perişan bir halde. Niye? Yahu huzur İslam'da ama yaşanan İslam'da. Eğer İslam'ı yaşarsak huzur bulacağız. İslam'ı yaşamazsak huzuru bulamayız. Bakın Allah inkar edene bu dünyada mühlet veriyor, rızık veriyor. Adam öyle söylüyor. Hocam diyor ya bak onlar böyle dinsizler, imansızlar diyorsunuz ama diyor, bak uzaya gittiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar falan filan, aldı başlarını gidiyorlar diyor. Biz onları 50 yıl geriden takip ediyoruz. Biz Müslümanız, Allah'a inanıyoruz, ahirete inanıyoruz, hesaba kitaba ama biz daha geri yerimizde sayıyoruz. Sayarız tabii. Allah Celle Celaluhu bakın mühlet verir, ihmal etmez. Bu dünya gelip geçici fani, fani bir alem, bir dünyadır. İlla ki sonu var. Bugün, yarın öbürü gün mutlaka ve mutlaka sonu var. Ahiret ebedi bir hayattır, sonu olmayan bir hayattır. Allah mümini bu dünya için halk etmedi. Ahiret mükafatı rızası için halk etti. İmtihan alemindeyiz, darül imtihandayız. Zengin zenginliğiyle, fakir fakirliğiyle, herkes bir imtihanda, makamımızla mevkimizde, şanımızla şöhretimizde, ilmimizle irfanımızla. Hepimiz ayrı ayrı birer imtihandayız. Mevla bakıyor, bir mümin kul hata ettiği zaman tokadı hemen vuruveriyor. Ama kafire mühlet veriyor. Niçin? Son durak kara toprak kardeşim. Estaizu billah, bismillah. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîküm. Habibim söyle o insanlara. O ölüm var ya ölüm, kaçtığınız o ölüm var ya, sizi yakalayacak. Fe innehu mulâkîküm. Sonra Allah'ın huzuruna döndürüleceksiniz. Bit. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Yaşasın bu dünyada. Sonu var. Ebu Cehil yaşadı bak, Karun yaşadı. Bu dünyada saraylarda kaldı. Firavun insanları kendine taptırtıyordu. Dolu bunun örnekleri. Kur'an'da dolu, tarihte dolu, dolu. Ama ne oldu? Hepsi öldü gitti. Hepsi öldü gitti. Biz de ölüp gideceğiz.
Meselemiz bu gençlere sahip çıkmak. Çoluk çocuğumuza, torunlarımıza Allah rızası için sahip çıkalım. Takip edelim. Mutlaka ve mutlaka bakın. Yani kaçarı yok bunun, kurtuluşu yok. İlla Kuran tedrisatında mutlaka geçirelim. Mutlaka. Ruh ve beden diyoruz ya. Aman evladım iyi yesin. Aman evladım iyi giyinsin. Aman evladım lüks bir tatil yapsın. Aman evladım üşümesin, ıslanmasın. Bak ya bırak üşüsün, bırak ıslansın, bir güneş başına çarpsın. Hemen şemsiyeyi tutma, bırak. Ayakları bir soğusun, hasta olsun ya bırak. Sen ben böyle büyüdük. Dedelerimiz böyle büyüdü, bir çarıkla büyüdü. Olsun bırak. Nasıl ki bu işlere titizlik gösteriyoruz ana baba olarak. Ya çocuğum namazsız olmasın. Çocuğum oruçsuz olmasın. Abdestsiz olmasın. Kuran bilmeyen bir kimse olmasın. Alnı secdeye değen birisi olsun. Alnı secdeye değen bir doktor olsun. Alnı secdeye değen müteahhit, mühendis, profesör olsun. Alnı secdeye değen esnaf, tüccar olsun. Kuran bilsin. Bu bir şereftir. Bunun için de uğraşalım. Başka yolu yok ya bunun. Emin olun yolu yok. Evimizde de huzur olmayacak. Bakın evimizde de huzur olmayacak. Camimizde de huzur olmayacak. Mektebimizde de huzur olmayacak. Hastanemizde de huzur olmayacak. Hiçbir yerde huzur işinizde gücünüzde de olmayacak. Niçin? İman ettik, alakamız yok. Ahirete, hesaba, kitaba inandık, alakamız yok. Dinle, imanla alakamız yok. Müslümanız dedik, kimlikte yazdı ama İslam bizden uzak. Biz İslam'dan uzağız. Yanlış anlamayın. Bunları artık nazımız geçiyor diye size rahat konuşuyor. Bunlar bizim çok büyük dertlerimiz. Tamam mı? Bak gençlik elden gidiyor. Bak arıyor millet, söylüyorum ha, feryat ediyoruz yani. Tamam mı? Bu gençlik 12 yaşına indi, 11 yaşına indi uyuşturucu. Bak bizim yakınlarımızdan bile var bak nelerle uğraşıyoruz yeri geldiği zaman. Bazıları diyor hoca ne iş yapıyorsunuz? Tabii kolay diyor. O diyor. Salla beşi al maaşı mı ne bir şey diyorlar işte. Ya öyle değil. Nelerle uğraşıyoruz sen bir görsen gel de bir şöyle bir hafta yanımızda takıl. Nelerle uğraştığımızı ne işler yaptığımızı bir gör. Elimizi ayağımızı öpersin o zaman. O yürek varsa tabii.
Hulasa muhteremler, bunlar bizim derdimiz, onun için rahat. Ya senin de evladın var, benim de evladım var, tamam mı? Onları muhafaza etmek bizim boynumuzun borcudur. Nasıl ki evladımızı dünya hayatında rahat etmesi için hazırlıyorsak, elimizden gelen gayreti gösterip gece gündüz çırpınıp çalışıyorsak, onların ahiretlerini de kurtarsınlar diye Allah'ın da rızalarını kazanmaları için de kendimizi feda etmemiz şart. Başka bunun kurtarır tarafı yok. Bunu böyle bilelim. Onun için bu çocuklarımızı mutlaka ve mutlaka Kuran tedrisatından geçirelim. Kuran olmadan, elimizde manevi bir kamçı olmadan bu işler olmaz. Doktor da olsa, mühendis de olsa, kaymakam da olsa, savcı da olsa, hacı da olsa, hoca da olsa, ne olursa olsun illa o Kuran eğitiminden geçip onun ahlakını almamız gerekiyor. Bitti bu kadar. Nice hafızlar da var soytarı. Var, doğru. Herkes olacak diye bir şey değil. Ebu Cehil'e Peygamber Efendimiz Aleyhisselam anlattı, gördü ama ya bu dedi Abdullah'ın yetimi dedi ya. O gözle baktı yani. Ebu Cehil oldu işte. Cahillerin babası oldu. Bugün de dolu ondan. Dolu. Onun torunları devam ediyor. Onun kaldığı yerden onlar devam ediyor maalesef. Çalışacağız, çabalayacağız, mücadelemizi vereceğiz. Gerisini Rabbimize bırakacağız. Alimden zalim, zalimden alim olur demişler. Ama sen, ben, anne, baba olarak evlatlarımıza karşı vazifelerimizi yapacağız. En büyük vazifelerimizden de birisi zamanın bütün fitnelerinden, zamanın bütün şerlerinden çoluk çocuğumuzu, evlatlarımızı, bu genç kardeşlerimizi, bu taze körpe beyinleri her türlü şerden, fitneden uzak tutup onları muhafaza etme gayretinde bulunmak. Tamam, bunun yolu da en başta ilim irfanla geçiyor. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Bir ayet okuyup bitiriyorum inşallah. Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah, bakın. Ya eyyühellezine amenu ku enfüseküm ve ehliküm naran. Ey iman edenler! Nefsinizi, başta kendinizi, ondan sonra da ehlinizi tutuşturucuları insanlar ve cinler olan ateşten, azaptan koruyun Allah buyuruyor. Bak bu Allah'ın emri. Yani hem kendimizi hem de çoluk çocuğumuzu, ehlimizi ne yapmamız lazım? Cehennem azabından korumamız lazım. O da nerede oluyor muhteremler? İşte bu dünya hayatında oluyor. Namazsız, abdestsiz, Kur'ansız, zikirsiz, fikirsiz, cahil bir nesil yetiştirmemenin mücadelesini hep birlikte vermemiz gerekiyor. Onun için evlatlarınızı, torunlarınızı mutlaka hafız etmek için mücadele verin. Zaten okulları okuyorlar zaten. Onun için bir şey demiyorum. Onu zaten okuyorlar. Mühendis olmak için, doktor olmak için, ne bileyim kaymakam, savcı, onu da olsunlar. Lafımız yok ama hafız olsunlar.
Hadis bilsinler, tefsir bilsinler, fıkıh bilsinler. Her biri İslam'ın bir bayrağını, bir sancağını elinde tutan ve dünyaya ışık tutmak için uğraşan, çalışan birer fener, birer nefer olsunlar. Derdimiz bundan ibarettir. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Aksi takdirde emin olun iyiye doğru gitmiyoruz maalesef. Tamam mı? Bakın yuvalarda bugün şimdi baba akşam eve yorgun geliyor, televizyonun karşısında kumanda elinde tık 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 geziyor. Tamam mı? O kanaldan o kanala uçuyor, kafasına göre takılıyor. Çocuklar da kendi odalarında, hanım da mutfakta. Yuva kalmadı, bitti işte. Yazık değil mi? He? O yuvada nasıl, neyin huzuru olsun? Hiç huzur olmaz. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki evlerinizi kabir yapmayın. Ya Resulallah, ev nasıl kabir olur? Namaz kılınmayan, Kuran okunmayan bir ev kabirdir. Bir evde namaz yoksa, bir evde Kuran yoksa ne olursan ol, hangi makamda mevkide olursan ol, kabirin içinde ne kadar durursun düşün yani. O ev kabir gibidir, karanlıktır yani. Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, zikredenle zikretmeyenin misali kemeselil meyyit buyuruyor. Aynı ölünün misali gibidir. Yürüyen ölü. Namaz yok, abdest yok, zikir yok, Kuran yok. Sade dünya, sade dünya. Öyle işte yürüyen, yürüyen bir ölü. Hayatımızda bunlar olsun, çoluk çocuğumuz, ailemiz de bunun gayretinde bulunan. Ne olur akşamleyin açalım bir kitap şöyle, bir hadis kitabı, ne bileyim bir fıkıh kitabı vesaire, güzel bir menkıbe kıssa, yani bize fayda verecek bir kitap şöyle açalım. Bir sayfa çoluk çocuğumuzla okuyun, emin olun nelerin hayatımızda değiştiğini hep birlikte göreceğiz. Rabbim muhafaza eylesin. Yani hocam söyledi, bugünün konusu bu olduğu için söyledim. Uyuşturucu, bağımlılık, tamam mı? Gençlik bu duruma böyle gitmekte. Bunun önüne geçmek için hepimize görev düşüyor, hepimize vazife düşüyor. Rabbim çoluk çocuğumuzu, gençlerimizi, hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Zamanın bütün fitnelerinden, bütün şerlerinden yuvalarımızı muhafaza eylesin. Allahu Teala işlerinize bereket, yuvalarınıza huzur ihsan eylesin inşallah. Vatanımızı, memleketimizi her türlü şerlerden, her türlü fitnelerden muhafaza buyursun. Askerimize, polisimize, bekçilerimize, emniyet kuvvetlerimizin hepsine Rabbim yardım eylesin.
Gerçekten hakkıyla vazifesini yapma gayretinde bulunan, hakkıyla böyle ne bileyim insanlara faydalı olma derdinde olan doktorumuza, öğretmenimize, imamlarımıza, devlet kademesinde kim varsa Allah için insanlara faydalı olayım diye uğraşan varsa Rabbim onların da hepsini muhafaza eylesin. Bulunmuş oldukları makamlarda, mevkilerde, işlerinde onları zirvelere çıkarsın inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun.